Let us feel those feelings that were felt once before. Let me mend your heart that was once full. Oh, let us fix the issues that were left outside the door. Let us learn to heal rather than to ignore. Whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. I wanna lift you up, I'm gonna set you down, I'm gonna take your hand and spin you round and round. I'm gonna open my arms and open my ears. I'm gonna listen to your stories, wipe away your tears. Whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Lift you up, oh, I, oh, I, whoa.
Advanced Cardiovascular Solutions A C S yirmi dört on birinci toplantımıza hoş geldiniz. Tour de France e, İstanbul etabının resmi sponsoru Liv Hospital ve İstinye Üniversitesi ile birlikte düzenlediğimiz bu toplantının on birinci serisine geldik. Hem evlerinde, iş yerlerinde ve seyahatte bizi izleyen meslektaşlarımıza hem aramızda olan meslektaşlarımıza tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Ben e, mikrofondan konuşayım. Ben de hepinize hoş geldiniz demek istiyorum.
E, toplantımıza. Bu sene Alp'in de dediği gibi on birinci toplantı. E, bu toplantıda neler var onları özetlemek için mikrofonu elime aldım ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bunu söylemeye de kendimde hak buluyorum. Toplantıyı düzenleyen biriyim ama katılımcı olarak konuşmak istiyorum. on bir yıldır, bu on birincisi olmak üzere toplantıları sürekli takip ettim, katıldım. Biliyorsunuz ben elektrofizyoloji alanında çalışıyorum ama kardiyolojinin diğer alanlarını da düşündüğümde bir katılımcı olarak benim meslek hayatımda, akademik hayatım sonrası eğitimimde en çok etkilendiğim, en çok faydalandığım toplantı. Umarım sizin için de öyle olur bu toplantı. on birincisinde de toplantımızdan birçok e, faydalar görürsünüz e, diye umuyorum. Toplantıda neler var bu sene? Bu sene ilk defa olarak e, elektrofizyoloji ile ilgili bir canlı yayınımız var. Biliyorsunuz bizim toplantımız canlı yayınlarıyla ön plana çıkan bir toplantı. E, persistan atrial fibrilasyonlu bir hastayla ilgili bir canlı yayınımız olacak Koşuyolu Kalp Hastanesi'nden. Onun dışında iki canlı yayınımız daha var bir güne sığdıracağımız. Onlar da kompleks bifurkasyonla ilgili, e, invaziv girişimlerle ilgili canlı yayınlar. E, iki tane büyük oturumumuz var. Medtronic'in sponsor olduğu. Bu oturumlardan birinde invaziv girişimlerimizde önemli değişikliğe yol açacak önemli bir silah, e, ilaçlı balonları tartışacağız. Bir tartışmalı oturum. İkinci oturumumuz da Çağdaş TAVI oturumu. Yine Medtronic sponsorluğunda. Onu da TAVI'yi en güncel haliyle tartışacağımız iyi bir oturum olacağını düşünüyorum. Onun dışında iki tane kursumuz var. Bu kurslardan biri yine elektrofizyoloji ile ilgili. Son yıllarda kalp pilinin belki de gelecekte şeklini tamamen değiştirecek sol dal pacing üzerine bir kurs. Hepimizin merak ettiği ve öğrenmeye çalıştığımız ve geliştirmeye çalıştığımız bir konu. Diğeri de ileri düzey I V U S kursu. Onun da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bunun dışında en son oturumumuzda bu toplantıyı başta e, büyük emekleriyle düzenleyen Alp Burak Çatakoğlu ve onun bence bu toplantı için en önemli iki yardımcısı Hasan Ali Barman ve Abdülkadir Uslu ile beraber toplantımızın geleceği, gelecekte nasıl geliştirebiliriz, böyle bir açık oturum şeklinde bir e, oturumumuz olacak. Onun dışında öğleden sonra bir de sarı odamız var ana salon dışında. Sarı odamızda da sözlü bildiriler, olgu sunumları devam edecek. Biraz önce bahsettiğimiz kurslarımızdan ileri derecede I V U S kursu da yine sarı odamızda gerçekleşecek. İyi toplantılar diliyorum ve sözü Hasan Ali arkadaşıma devrediyorum.
Ee, kıymetli hocalarım, sevgili meslektaşlarım, öncelikle on birinci kez sizlere hoş geldiniz e, dediğimiz bu toplantıya katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. E, A C S e, geçmişten bugüne hep e, inovasyonu, teknolojiyi temsil ediyordu. Yine bugün ve bundan sonra gelecekte de yine aynı noktada oluyor olacağız. Ben size çok kısa yapay zeka, yani kardiyolojideki yapay zeka ve inovasyonla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere son yıllarda baş döndürücü bir hızla yapay zeka hayatımıza girmeye başladı. Dolayısıyla gerek görüntüleme tekniklerinde, gerek karar verme destek mekanizmalarında, gerekse de bireyselleştirilmiş tıp tedavilerinde yapay zekayı gelecekte de daha sık kullanıyor olacağız. Yine inovasyonun en çok e, hızlı bir şekilde geliştiği alanlardan biri yine kardiyoloji. Biz e, yeni bir teknolojiyi daha yeni adapte olmaya başlarken e, başka yeni teknolojilerin e, çok yakın bir zamanda hızlı bir şekilde hayatımıza gireceğini görebilmekteyiz. Peki A C S bu noktada ne yapıyor? Geçen yıl burada oturum e, mühendis arkadaşlarımızla beraber birlikte bir oturum düzenledik. Hekimleri ve mühendisleri, farklı kampüslerde çalışan insanları bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki yıl gerçekleştireceğimiz bu etkinliklerde de sizlerin hem katılımcı olarak hem de fikirsel anlamda bu inovatif toplantılarda aktif olarak yer almalı, yer almanızı e, istemekteyiz. E, bugünkü toplantıya bu kötü hava koşuluna rağmen katılıp gelen, emek veren tüm arkadaşlarıma e, saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Değerli misafirler, sevgili düzenleme komitesi, iki bin yirmi beşte onuncu yılını kutlayacak olan İstinye Üniversitesi'nin Vadi Kampüsü'nde açılan Kongre Merkezimizin ilk bilimsel toplantı salonuna, Kongre Merkezi'ne hoş geldiniz. Gerçekten heyecan verici gelişmeler tıpta e, artırılmış gerçeklik ve yapay zekayla e, oluşan inovasyonlar hayatımıza girdi. Hastanelerimizde beyin cerrahisinde, plastik cerrahide somut olarak bazı ger- e, uygulamaları yapıyoruz ve herhalde kardiyoloji bunlardan e, en önemlisi, fayda sağlayacak en önemlisi. Filmde yol arkadaşlığından bahsedildi. Siz meslektaşlar olarak bu değerli toplantılarla birbirinize yol arkadaşlığı yaparken aramızda eğitime hala katkıda bulunan ve e, kardiyolojide yeni yol arkadaşlarını eğiten kişilerin de e, çok kıymetli e, çalışmalarını e, izliyoruz ve onlara müteşekkiriz yeni kardiyologları yetiştiren kişiler olarak bir e, üniversite ortamında. İstinye Üniversitesi bir bilim tabanlı üniversite, araştırma tabanlı bir üniversite. Dolayısıyla L I V ailesi olarak bu üniversite çatısı altında böyle bir toplantıya on birinci kez ev sahipliği yapmaktan da onur duyuyoruz. Bu toplantının içeriğine baktığımız zaman çok heyecan verici e, konular olduğunu görüyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Slaytlarımı ekrana verdik sanıyorum. Ee, aslında kardiyolojide yeni bir çağın başladığını söylemek yanlış olmaz. Ee, size biraz sonra göstereceğim görüntüler daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama e, dikkatlice bakmanızı istiyorum. Şimdiye kadar e, çekilmiş aslında en e, ayrıntılı e, kalp tomografisi. E, burada gördüğünüz arterler, koroner arterler, hatta koroner venleri görebiliyorsunuz. Arteriyolleri görüyorsunuz. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye. Neredeyse artık hani kapiller düzeyini görebilecek ölçüde bir tomografi görüntümüz var. Biraz sonra içeriye doğru gireceksiniz kalbin. Kapakları göreceksiniz. Bu inferior M I geçirmiş seksen yedi yaşında bir hasta. Mitral kapak yetmezliği var. Ee, anatomisi tamamen belki de bugüne kadar tahmin ettiğimizden farklı bir takım şeyler var. Mesela koronerlerin aslında miyokarda çok komşu olmasını beklerken aslında bir epikardiyal yağ dokusuyla arteriyollerin hastalık e, geliştiğinde kalpten uzaklaştığını görüyoruz. Dolayısıyla e, bir aslında rezistansın oluşması e, belki de bu mekanizmanın da etkisi oluyor. E, ve bu gerçekliği biz ancak bu tomografiyle görüyoruz. Burada gördüğünüz bu çok ayrıntılı e, tomografi neredeyse iki buçuk, iki nokta yirmi altı e, mikron düzeyinde bir çözünürlüğe sahip. Buradaki görüntü yirmi mikronluk bir çözünürlük. Ve e, sol tarafta sağlıklı bir kalp, sağ tarafta da biraz önce söylediğim gibi seksen yedi yaşında bir kadın hastanın e, kalbi. Koronerlerin nasıl miyokarttan uzaklaştığını ve epikardiyal yağ dokusuyla arteriyollerin de aslında uzadığını ve e, e, miyokarttan uzaklaştığını görüyoruz. Şimdi biraz daha odaklanacağız. Size iki buçuk mikron düzeyindeki bir çözünürlüğün ne olduğunu göstermek istiyorum. Bu otuz milimetre. Biraz sonra biraz daha yaklaşacağız kalbe. Anatomiyi görüyorsunuz. Burada hiç kontrast kullanılmamış. Burada kontrast yok. Biraz daha yakınlaşacağız, odaklanıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an üç buçuk mikron düzeyine geldik. Ve birazdan iki buçuk mikrona doğru yaklaşıyoruz. Miyositleri görüyorsunuz. Bu bir animasyon değil, bu gerçek bir görüntü. Bir tomografi görüntüsü. Mikro dolaşımı görüyorsunuz, gözünüzle görüyorsunuz. Dolayısıyla kardiyolojinin eskisi gibi olmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bu tomografiler hayatımıza girecek mi bilmiyorum. Gerçekte var. Fransa'da, Grenoble'da bu sistem kurulmuş vaziyette. Bu da aynı hastanın yine koroner dolaşımı. Gördüğünüz gibi bu L A D'den alınmış kesitte plağı, plağın içerisindeki kalsifikasyonları çok net olarak görebiliyorsunuz.
Peki bu tomografiyi nasıl yaptılar? Size gerçeği söylemeliyim, bu yaşayan bir hastanın kalbi değildi. Yani gördüğünüz e, tamamen bir e, kadavradan alınmış ama hiçbir şekilde kesilmemiş, hiçbir e, destrüksiyon yapılmamış ve kontrast verilmeden çekilmiş bir tomografi. E, Avrupa Sinkrotron e, Merkezi'nde e, bir e, monokromatik e, beamline'la e, hızlandırılmış bir e, şeyle, ışınla e, molibdenum içeren bir atenuatörden geçirerek aslında ışınları kalbi de yerleştirdikleri bir kabı döndürerek aslında bu tomografiyi çekiyorlar. E, sadece kalp değil, tüm organlar inceleniyor. Aslında bu fasilitenin, sadece bu fasilitenin kurulmasının sebebi Covid on dokuzda akciğerlerde ne oluyor? Bunu görmek için kurulmuş milyonlarca dolarlık bir proje. Ee, ama bu sayede biz kalbi de öğrenmeye başladık. Diğer şeyleri, maddeleri de öğrenmeye başladık. Hatta geçenlerde nikelle ilgili yeni bir keşif yaptılar. Ee, E S R F'te. Ee, dolayısıyla bu teknoloji bize hakikaten kardiyolojiyi belki de tekrar e, sorgulamamızı sağlayacak. O yüzden size e, A C S olunca bunu sorma ihtiyacı hissediyorum. Geleceğe hazır mısınız? Bugün çünkü geleceği konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. E, yapay zekanın e, oluşturduğu bir videoyu ve müziği dinleteceğim size. Bunda tamamen yapay zekanın etkisi var. Ben hiçbir şey yapmadım. E, sizi baş başa bırakıyorum. Ardından da aritmi toplantımızda canlı yayına devam edeceğiz.
Yellow's the light when the night feels long. The color of courage, the heart of a song. It's in the sunflowers, the warmth of a friend, a bond of truth that will never bend. Yellow is the heart of being brave, the spark of honesty we always crave. Through every storm it lights the sky, a hue of hope you can't deny. It's the golden thread that pulls us near, a fearless glow when the path's unclear. In the darkest hour it shows the way, the soul of friendship bright as day. Yellow is the heart of being brave, the spark of honesty we always crave. Through every storm It lights the sky, a hue of hope you can't deny. It's the golden thread that pulls us near, a fearless glow when the path's unclear. In the darkest hour, it shows the way, the soul of friendship, bright as day. Yellow is the heart of being brave, the spark of honesty we always crave. Through every storm, it lights the sky, a hue of hope you can't deny.